Arkadaşlar kanalımızda yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bomba bir haberle karşınızdayım. Biz e, çok büyük bir karar verdik. E, ailemizin büyümesini istiyoruz arkadaşlar ve bugün hazırlıklara başlayacağız. Yeni aile üyemizin ilk eşyaları geldi ve hazırlıklara hep birlikte başlayalım diyorum. Ee, hamile değilim arkadaşlar bu arada. <laughs> Altay uzun süredir evcil hayvan istiyor. Evcil hayvan sahiplenmek istiyor. Ama tabii kendisi küçük olduğu için e, hiç oralı olmadık. Biliyorsunuz bizim de zaten kedimiz vardı Nala. O maalesef iki buçuk sene oluyor. Kaçtı mı desem gitti, geri dönmedi. Ee, ve ben e, Altay'dan kaynaklandığını zannediyorum. Zaten e, bu eve taşındığımızda Altay yeni doğmuştu. Hem yeni ev hem yeni e, aile üyesine alışamadı zannedersem ve Altay'ı kıskanıyordu zaten, yani belli oluyordu. Benim zaten Nala'ya biliyorsunuzdur, bizi önceden takip edenler, çok özel bir bağım vardı. Çok seviyordum Nala'yı. Gerçekten benim bir bebeğim gibiydi. E tabi Altay doğduktan sonra ve E, taşınmayla birlikte Nala'ya pek fazla vakit ayıramadım maalesef. E, o da ondan dolayı işte Altay'ı kıskandı zannedersem. Ondan sonra işte e, kaçtı. Bir daha da dönmedi. E, tabii e, aradık, araştırdık. E, çipi de var. Hani Taso'da mesela biri bulsa, Taso'ya girse e, direkt biz sahipleri olarak çıkıyoruz. Ama şimdiye kadar hiç öyle bir durumla karşılaşmadık. Yani ya e, ormanda bir yerde sürünüyor ya da ormanda bir yerde öldü, kimse bulmadı. Çünkü böyle sokak ortasında ölüp biri bulsa direkt bize haber gelirdi. İki buçuk senedir maalesef hiçbir haber alamıyoruz. Ee, bunu birkaç kez zaten anlatmıştım ama yine de öyle ara ara soranlar oluyor. Nala nerede, Nala'yı göremiyoruz. Ee, işte arkadaşlar Nala maalesef kayıp. Ee, Altay da çok üzülüyor aslında. Böyle resimleri falan görünce o Nala niye gitti, keşke olsa falan diyor ve ve aşırı meraklı hayvanlara. Biz de zaten hayvanları çok seviyoruz biliyorsunuz. Tekrar bir kedi sahiplenmezdim çünkü e, kedinin de çok büyük bir sorumluluğu var ve tatile gidince falan zaten çok zorlanıyorduk. Çok e, zorluklar çektik. E, o yüzden hani şimdi geriye bakarak e, tekrar kedi sahiplenmezdim. Köpek de asla sahiplenmezdim zaten. Hakan çok köpek istiyordu mesela öncesinde Altay yokken. E, ama ona da çok karşıydım. Çünkü o daha büyük bir sorumluluk. E, günde üç dört kere dışarı Çıkması gerekiyor falan der ki ben o sorumluluğa üstlenmek istemiyorum. Zaten tüm günümüzü Altay'a göre ayarlıyoruz. Bir de üstüne köpeğin saatleri gelince yani ben garanti deliririm. Bana göre bir şey değil. Ee, o yüzden hani ne kedi ne köpek sahiplenmek istemiyorum bir daha. Ama e, küçük evcil hayvanlar gayet de sevimli. Altay mesela balıklara çok hevesli ama balıklar da benim için yani çok bilmiyorum. Gereksiz bir şey hani. Bakması güzel ama benim için hani bir evcil hayvan bir ellemem lazım, bir koklamam lazım, bir böyle koynuma <laughs> sokmam lazım. O yüzden e, balıklara karşıydık. Balık, kuş, muhabbet kuşu ve ve hamsterlerin arasında kaldık arkadaşlar. Dediğim gibi e, balıklara ikimiz de Hakan, ne Hakan ne ben de bayılmıyoruz. Yani benim gözümde çok evde, yani evde evcil hayvan olarak çok gereksiz bir şey. Kuş desem zaten benim yani gençken, kızken e, bayağı bir ömür boyu aslında diyebilirim hep kuşumuz olmuştur. Ve ondan artık nefret kaptım arkadaşlar. Cik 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 bir türlü susmak bilmiyorlar. Bir tane almak da yazık yani muhakkak iki tane alınması gerekiyor yalnız durmasınlar diye. Ondan sonra da valla bütün gün boyunca cik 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 cik. <gasps> O yüzden dedim hayır, muhabbet kuşu falan da istemiyorum. Ve geriye tek kalan seçenek hamster oldu arkadaşlar. Ve e, Altay için, yani Altay için diyoruz, senin hayvanın diyoruz, ona o sorumluluğu yüklüyoruz şimdiden. E, Altay için hamster aldık. Gold hamster. Ee, ve e, bugün işte dediğim gibi malzemeleri falan hepsi geldi, kafesi falan kurulması gerekiyor. Yarın da Hakan hamster'e gidip alacak. Çok heyecanlıyız biz de. Dediğim gibi biz de hayvanları zaten çok seviyoruz, çok bayılıyoruz ve tekrar bir evcil hayvana sahiplenmek bizi çok çok mutlu ediyor ve biz de çok heyecanlıyız. Ee, birazdan hep beraber dediğim gibi hazırlıklara başlayalım.
Çok çok çok. O senin artık beste Freund olsun. Ah, şu Styropor beni deli ediyor. Styropor beni deli ediyor. Alter, Farbe ist voll schön, gell? Aferin, du weißt schon. Altay weiß schon. Dahı açık kalacak böyle. Bunu açacağız, burada kilidi var. Ondan sonra ona yemek vereceğiz. Okey baba.
Onun bu.
Tam bir çekil şimdi sen.
Evet, sonra bir de öbürüne atlayacak. Oradan öbürüne atlayacak.
Sonra bunu
Dur.
Evet anneciğim.
atlayacak. Bunu atlayacak. Sonra buraya atlayacak.
Delikten geçecek.
Sonra buradan atlayacak. Sonra buradan atlayacak. Buradan atlayacak. Buradan atlayacak.
Ya.
Sonra buradan yere atlayacak.
Evet anneciğim, baksana çok güzel bir evi olacak.
Sonra kapalı olacak.
Evet annem.
Sonra sonra wow diyeceğiz, tamam.
Tamam.
Kulağına bir şey söyleyeceğiz. Evet.
Dur memeni çıkar yoksa anlamıyorum. Tamam. Okey. <laughs> Ah, gel buraya canım oldu şimdi.
Evet.
Oh.
Anne.
Hı, söyle.
Bak.
Hı. Evet arkadaşlar, yeni aile üyemizin evi. <laughs> Ta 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 ta. Evi derken villası, şuraya bakar mısınız? Çok tatlış değil mi?
Ben bile yaşarım bunun içinde ya.
<laughs> Bence çok güzel. Ee, biz mi daha çok seviniyoruz, Altay mı daha çok seviniyor? Vallahi bilemedim. Biz de çok heyecanlandık ve birazdan e, içine birkaç malzeme daha gelecek. E, dört gözle bekliyoruz. Postacı getirecek. Saman, e, yemeği, ondan sonra banyo yapılacak. Yani banyo derken böyle kum içinde banyo alıyorlarmış. E, iki tane ev daha aldık. Yani yuva gibi bakın. E, birinde uyuyacak, birinde banyosunu yapacak, birinde e, tuvaletini de yapacak. Yani alıştırırsanız tuvaletini belirli bir yere hep yapıyormuş. E, ondan sonra birkaç bir şey daha gelecek ve burayı bayağı e, dolduracağız. Bu kafesi de e, Altay'ın odasına yerleştirmeyi düşünüyoruz. Onun için de şimdi odasında yer açacağız. Ta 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 tam. Kafesi de tam şu köşeye yerleştirdik arkadaşlar. Cuk diye oturdu. Hakan yarın gidip hamsterımızı alacak. Ondan sonra da işte şuraya bir samanla doldurmamız gerekiyor. Yemeğini koyduktan sonra da hamsterımızın yeni evi hazır. Arkadaşlar günaydın. Hakan bugün hamsterımızı almaya gidiyor. Aslında Amazon'dan e, dün akşam dediğim gibi daha siparişlerimiz gelecekti ama nedense e, adam gelmedi, postacı. <laughs> E, siparişler dün için iptal oldu ve kutumuz yetişmedi. Ben de şimdi hamster için böyle bir kutuya, kartona delikler yapıyorum. Artık mecbur bunun içinde gelecek. Hadi cheese.
Dolu geleceğiz inşallah.
<laughs> Ciao.
Hadi tschüss.
Arkadaşlar. Alt Hakan arıyor. Hallo?
Aşkım.
Efendim.
Lan bembeyaz bir şey la bu.
<laughs>
Abi bunun adını biz Pamuk koyak. Kadın diyor die bleibt schon so hell. Die wird vielleicht noch ein bisschen dunkler am Kopf, aber das war's aber auch schon.
Echt jetzt?
Viel ändern diyor.
İyi o zaman.
Ja, Mann.
O zaman pamuk koyalım. <laughs>
Egal. Auf jeden Fall.
Arkadaşlar biraz e, uzun bir yolculuk vardı. iki saat sürmüş dedi Hakan. Şimdi ben bir saat falan zannediyordum. E, iki saat, e, bir saat kırk beş dakika sürüyormuş. Hamsterimizi almış. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şu an geri dönüyorlar, yoldalar. Ee, bizim gördüğümüz resimlerde hafif birazcık daha koyu duruyordu ve Altay nereden bulduysa ismini Wuschel koymak istedi. Ee, Wuschel Almanca böyle şey gibi, nasıl diyeyim size, böyle yumuşak, e, yumuşak, pamuk gibi bir şey. E, ama Hakan da diyor çok güzel beyaz diyor, biz bunun ismini pamuk koyalım. <laughs> Neyse bir gelsinler, gerçekten dört gözle bekliyorum, çok heyecanlıyım. Altay da kreş, kreşten sonra gelince görecek. Ee, o da çok heyecanlı. Sabah hemen uyandı. Hamster, hamsterımız geldi mi dedi. Ee, bakalım gelir gelmez tabii ki hemen göstereceğim. Hakan'ı duyuyorum.
Ne bekliyor? Sanki büyük hayvan geliyormuş gibi al.
Geldi mi?
Korkuyor ama biraz saklanıyor, normal diyor kadın ha.
Bir bakalım.
Koysana.
Tam çok sallamak istemedim. Bir aşım yapıştırmışım. Amanın bu nasıl minnacık bir şey. Hakan bu çok küçük.
Büyüyecekmiş daha biraz, avuç kadar olur.
Şşş, sessiz konuş.
Nein Mann, kadın diyor normal konuşun, yanında ceylan süpürgesi tutun, alışıyorlar diyor, bir şey yok.
Ey.
Ya.
Bu da yavru mu şimdi? Hakan.
Hı?
Yavru mu bu?
Beş haftalık ya.
Alo. Alo. Ben seni yerim ama. Gel bir.
Bunlara protein verecekmişsin ilk üç ay.
Büyümesi için mi?
Ha?
Büyümesi için mi?
Gerçekten. Bak Mehlwürmer aldım.
Echt jetzt?
Ama şey, pişmiş yumurta da verebilirsiniz diyor.
Bakayım.
Sırf beyazını yiyorlar diyor. Büyümesi lazım.
Protein mix. Biz de yiyelim mi bunlardan?
Lan bu baya meraklı ha, saklanmıyor da.
Çok tatlı.
Bir tane kaka da yapmış.
Pamuk mu koyalım ismini? Wuschel mi olsun ismi?
Rengi güzel gel, bembeyaz.
Evet, çok tatlı.
Bej gibi. Ne haber?
Uy.
Korkma. Kadın bir de alırken avucunuzun böyle avuçlayarak alın dedi.
Hmm, tamam.
Böyle hep böyle almaya çalışın dedi.
Tamam.
Bir de ilk zamanlar natürlich elden elde falan fazla durmaz dedi yani.
Alışması lazım değil mi?
Alışması lazım. Bir de pamuk almamız lazım normal dükkandan. Köşelere pamuk koyun diyor, en iyisi diyor. Oraya işiyorlar diyor. Ya ya und Pamuk saugt das voll gut auf.
Echt oder?
Korkma yavrum. Buy.
Uy, ben seni yerim.
Korkma Emin.
Ben de tutmak istiyorum.
Korkma. Korkma Emin. Böyle avucunun içinde tutmuyor.
Oo. İşedi.
Vallahi.
Hakan işedi. Korktu.
Korktu. Nereye işedi lan?
Kuzum.
Elime mi geldi?
Eline geldi.
Ya.
Bir, birkaç damla yere aktı. <laughs> Korktu aşkım.
O zaman demek ki demin de işedi. Kadın çünkü demin oradayken eline al bir dedi. Ondan sonra elime aldım. Arabaya oturdum. Avucumun içi bir kokuyor bir kokuyor. Demek ki demin de işedi.
İşemiş.
Korkma yavrum. Korkmayacakmışsın sen.
Biz senin yeni aileniz.
Alışıyormuşsun.
Ay, çok tatlı ya.
Acayip tatlı bir şey ya.
Ay, kalbi pıt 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 atıyor.
Ya ya alışır, bir şey olmaz.
Seni yerim ben. Sen ne tatlı bir şeysin ya böyle. Uy. <laughs> Oh, mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor. Seni yerim ben. Bunun ismi Pamuk olsun ya.
Hoş.
Geldi hasta. Gel, görmek istiyor musun? Ya. Ya. Dur önce ceketini çıkar. Hayır değil. <laughs> Dur.
Orada değil Altay.
Dur, orada değil. Orada değil.
Altay burada.
Gel.
Daha keyfi koymadık, sen koy diye.
Nerede?
Bir bak.
Nerede acaba ya?
Bir bak. Bir nerede acaba?
Burada.
Bir bakalım mı?
Burada ich glaube.
Bir bakalım mı?
Çok tatlı Altay.
Bir aç bir.
Bir aç. Hadi.
Bir aç. Açalım mı?
Açabilirsin. Sen aç. Oh my God. Çok tatlı Pamuk. Yavaşça elle. Ya elleyebilirsin babacığım, korkma. O senin hamsterın.
Hayvan korkmasın.
Hayvan korkmasın. Ganz langsam bak. Korkuyor biliyor musun? Alışması lazım. Bir şey olmaz ki bak. Böyle kafasını okşayabiliriz. Hallo kleiner Hamster. Korkma.
Bak korkmuyor.
Evet korkmuyor.
Utanmıyor.
Elle oğlum, korkma, bir şey olmaz. Langsam.
Ama langsam böyle yap.
Bak böyle yap.
Böyle.
Böyle hızlı değil, yavaşça git.
Böyle böyle.
Sonra streicheln yap.
Ne yapıyor bana?
Evet seni gördü.
Koklamak istiyor.
Seni koklamak istiyor. Bak elini tut. Burnuna yavaşça. Yavaş babacığım. Sakın kaçırma, langsam. Jetzt kapat elini. Kapat. Bravo. Altay tuttu. Yere bırakma, yere bırakma babacığım. Kaçar yoksa alışması lazım daha evimize.
Kaçar yoksa.
Okey baba. <laughs>
So.
Bist du ne? Bak böyle. Nasıl alacaksın biliyor musun? Sana anlatayım. Wie ein Schaufel babacığım. Böyle. Der tut dir fein.
Bana koy sana.
Tamam.
Sen al.
Ha ben alayım sana koyayım.
Evet.
Tamam. Gel. Komm her Wuschel. Komm her Wuschel.
Ne A, a pamuk yap.
Wuschel. Wuschel kaçıyor. Aa, pamuk pamuk kaçma, böyle alacakmışız. Bak, wie eine Schaufel.
Pamuk.
Aç elini. Elini aç. Mach Schaufel. Ja genau, bravo.
Ben.
Yavrum benim nasıl biliyor bak köşesini.
Yavrum ne?
Burası senin evin.
Okey. Okey geliyor.
Kapama kapama. Daha yemek koyacağız.
Niye?
Bir de su time.
Yemek koy. Hı. Yavaş yavaş canına kapat. Okey, korkmasın. Ha, aferin sana. Super hast du das schon. Du bist jetzt ein Hamsterbaba.
Ja. Und das ist Papa Hamster.
<laughs> Aferin sana.
Und das ist Opa Hamster. Du bist Opa Hamster, ich bin Papa Hamster.
Ja. Okay babam, okay, du bist richtig, ja.
Und und içinde Baby Hamster.
Ganz genau, o bizim
Evet anneciğim.
Ben de Baba Hamster.
baby'miz. Evet babacığım, evet baba hamster.
Baby.
Ama öyle üstüne fazla yaslanma.
Baby Hamster.
Bu Altay'ım, Altay'ım bu kırılmasın. Okey, böyle üstüne fazla yaslanma. Buradan tutun.
Baby Hamster.
Hı?
Baby Hamster.
Nereye koydun?
Bence buraya koy babacığım. O zaman görürüz yemeğe gelince. Reinlegen. Dann sehen wir ihn.
Evet ya.
Ja genau, einfach da.
Aferin.
Dağıt babacığım, hiçbir şey olmaz. Du kannst einfach streuen.
Yemeğin kokusunu aldı Altay.
Vallahi yemeğin kokusunu aldı Altay.
Bak yemeğe geliyor. Ay.
Nasıl iyi?
Bu, bakın bunu yiyor.
Nein, o tuvaleti.
Nein, o tuvaleti.
Belki de çişi gelmişti. Ay.
Ha.
Su.
Nein, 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 bırak aç.
Kapama kapama.
Niye?
Korkar şimdi, bir dur.
Korkar oğlum, korkmasın babam. Bak geliyor, alışsın.
Ne, ne korkar?
Korkar, sesten korkar. Alışıyor babacığım, alışıyor.
Alıştı bile.
Evet, alıştı bile. Aha, buldu.
Ha?
Jetzt weiß er wenigstens. Bir yemeği seçemedi. Dur bir. E, suyunu seçemedi glaube ich.
Niye?
Bırak Hakan, der riecht es schon.
Sonra keyfi böyle kapı.
Altay yiyor. Git oğlum bak, git bak.
Bir gel bak burada.
Git bir bak.
Bak.
Yavrum ya.
Ya.
Miau. Ben onun babasıyım.
Evet, sen onun babasısın.
Hı, aferin.
Kıtı kıtı kıtı.
Hiç korkma babacığım, okey?
Bibi, bibi, bibi hamster.
Evet arkadaşlar, biz burada şimdi hamster'ı bekliyoruz değil mi?
Evet.
Pamuğu bekliyoruz.
Bak.
Heh.
Ama ses yapmıyor.
Evet, ses yapmayalım.
Kann ich auch nochmal anziehen.
Temiz. Çünkü biraz sanki ağlıyormuş gibi quick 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 yaptı. Sonra biz Google'de Google'e sorduk değil mi? Google'e. Orada da ne yazıyordu? Korkuyormuş. O yüzden onu, onun ağlamasıymış. O yüzden biraz sessiz oluyoruz. Evet, değil mi? Ama Altay Pamuğu yalnız bırakmak istemiyor. O yüzden burada bekliyoruz. Çünkü sen onun artık babasısın.
Eşende onun olması.
Hı hı.
Baba da opası.
<laughs> Evet. Ganzen Bäume vom Baum essen. Oh, schön. Ups. <laughs>
De, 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 de.
Aferin sana, sen schlauer Hamster.
Wow arkadaşlar, aradan biraz vakit geçti. Biz hemen alışverişe gidip geldik. Pamuk karşı tarafa geçmiş bile. Değil mi?
Çakmış davayı bak.
Anne bari yapmıyor?
Bilmem, belki girmiştir bile. Ich glaube girmiş sogar. Bak bir ayak izleri var.
Vallahi girmiş, ayak izleri var.
Gördün mü?
Evet girmiş bak.
Ich glaube girmiş.
Küçük.
Bak bir burada ayak izleri var. Gördün mü? Girmiş bile.
Delik delik yapmış küçük küçük.
Buradan da gir, çıka, girmeyi başarmış. Ya Pamuk çok akıllı herhalde ya.
Aferin sana Pamuk.
Evet, çok akıllı.
Ne?
Hemen hemen anlamış.
Evet.
Bulmuş yolunu.
Baba, şunu silken falan.
Tamam.
Tamam onu sonra silerim, sen koy einfach.
Koy. İstiyorsan sen hamster'ı bir eline al. Komm.
Baba.
Tamam, yere koy anneciğim onu einfach.
Ama babacığım bak, atmak yok yere, okey?
Sakın atma.
Atma.
Okay? Otur bir otur.
Güzel tut. Aç. Aç elini.
Hock dich auch hin.
Elini aç. İki elini Schaufel.
Lass sie mal hinsetzen.
Otur be. Otur.
So.
Schaufel gibi elini al. Hiçbir şey olmaz. Bu senin hamsterin. Bu seni seviyor artık. Heh, bravo. Böyle. Ha.
Çok akıllı.
Hı.
Ya aferin anneciğim.
Aferin.
Çok güzel koydun yere. Hep öyle yap.
Ist ja noch ein Baby, der muss jetzt ins Bett.
Ay seni yerim. Koy bak nasıl uyuyor. Çok uykusu var.
Yavaş, Altay yavaş. Hı.
Görüyor musun anneciğim? Çok uykusu var. Kafesini geri koyalım. Tamam.
Evet, İyi geceler.
İyi geceler diyelim. Ondan sonra keyfikine koyalım lambayı. İyi geceler Pamuk.
Dur babacığım, dur. Langsam.
Bis morgen früh Pamuk.
Langsam. Hadi Pamuk, bis morgen früh. Du kannst jetzt spielen, wie du möchtest, okay?
Aşkım ezme.
Tamam dur, ich versuche. Jetzt geh in deine Ecke, fühl dich wieder.
Aferin. Arkadaşlar tekrar günaydın. Ee, biz dün bütün günümüzü gördüğünüz gibi Pamuk'un kafesinin önünde <laughs> geçirdik. Altay gerçekten çok heyecanlı. Her saniye giriyor, bakıyor, ne yapıyor, nerede, uyudu mu, yattı mı, yedi mi, ne yedi, çişini yaptı mı, kakasını mı yaptı. Ee, ve e, sanırım ilk günlerimiz şimdi böyle geçecek alışana kadar. Ama sanki Altay'a çok iyi gelecek gibi bir içimde bir his var. Altay bazen çok aksi ve çok hırçın olabiliyor. Ve em, bu yönden Pamuk ona çok iyi gelebileceğini düşünüyorum. Umarım öyle olur dediğim gibi. Şimdilik her şey çok çok iyi geçiyor. Tabii dün e, ilk gün olduğu için çok düştü pamuğun üstüne. Ama biz de tabii ki yet- Pamuk fazla strese girmesin diye çaba gösteriyoruz. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.